Herkese selamlar. Bu hafta market analizi etkinliğimizde Berke Oktay'la birlikteyiz. Ee, zor bir haftadan geçiyoruz sanırım. Marketin yönünün nereye gideceği pek belli değil. Bakalım Berke Hocam bize bu hafta neler anlatacak. Berke Hocam, söz sizde, buyurun.
Selamlar. Öncelikle e, katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Şimdi Bitcoin, Ether'le başlayacağız. Ardından genel olarak piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bu kez on-chain yani zincir üzeri verileri de, zincir üstü verileri de inceleyeceğiz. Sonrasında e, nasıl bir pozisyon alabiliriz? Hızlı bir şekilde e, bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Bitcoin'e başlayalım. E, Bitcoin'de X bölgesi olarak adlandırdığım son üç haftalık muma dikkat ediniz. Burada özellikle eski direnç bölgesi olan kırmızı bölge geçildikten sonra artık yeni destek haline geldi. Bu bölgenin üstünde üç kez haftalık mum, e, şu anda üçüncü mumdayız. iki kez haftalık mum kapanışı yaptık. üçüncü kez artık haftalık kapanışa yaklaşıyoruz. Şu anda bizim için e, dikkat çekici nokta şu. Son üç haftadır çok kısa bir alana sıkışan, e, dar bir bant aralığına sıkışan Bitcoin var. Bunu evet bir kararsızlık olarak nitelendirmek mümkün, belirsizlik hali. Fakat e, ben bunun özellikle kırmızı bölgenin üstünde olması sebebiyle e, bunu çok negatif görmüyorum. Özellikle haftalık e, grafiğimizde şu anda genel olarak durum bu. Yeşil bölgeye e, temasın gelmesi mümkün. Şimdi burada iki farklı yorum olabilir. İlk önce destek bölgesi test edilecek diyenler olabilir. Direnç bölgesi test edilecek diyenler olabilir. E, peki bu durumda aylık grafiğimizde bu analizi pekiştirmek daha doğru olur. Şimdi özellikle e, Bitcoin'deki aylık grafiğimiz, bildiğiniz gibi e, Nisan ayına girdik. Mart ayı geride kaldı ve Bitcoin'de de aylık kapanış gerçekleşti. Öncelikle geçtiğimiz aylarda e, güzel hacimlerin olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Binance'de, Coinbase'de, e, büyük borsalarda e, hacimler yükseldi. Şu anda da açıkçası e, Bitcoin'de benim çok her zaman önem verdiğim aylıkta üstel e, düzeltiyorum hareketli ortalama yirmi. Yani yirmi aylık hareketli ortalama, bu aynı zamanda Bollinger'ın orta bandına tekabül ediyor. E, bakın geçtiğimiz dönemde iki bin yirmi ikinin ilk aylarında bu bölgeye tutunmuştu. Ondan öncesinde de e, Bollinger'ın üst bandından red yiyen bir e, Bitcoin vardı. Yani Bollinger'ı tarih boyunca aslında önemsediğini söyleyebiliriz. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında gördüğünüz gibi üst banda kadar bir rally, e, orta banda geri çekiliş sonrasında burada e, dalgalanmayla birlikte e, üst bandın üstünde hareket eden bir Bitcoin vardı. Şu anda da tekrar orta banda yakınız. Yani ben otuz iki bin otuz üç bin dolar seviyesine bir hareket bekliyorum açıkçası. Bu bölgeden sonra e, tekrar e, aylıkta bir belirsizlik mumu, buna benzer bir mum oluşabilir. Şu anda tabii ki e, suya yazı yazıyoruz ama ben en azından otuz iki otuz üç bin dolar bölgesinin test edileceğini düşünüyorum. Şöyle bir durum var. Şu anda piyasa çok hazır değil bunu e, konuşmaya. Zaten çok uzun bir süredir özellikle şu bölgelerde e, ilk yayınlarımızı yaptığımızı hatırlıyorum Anıl ve Canberk. E, şu anda e, artık oldukça yol kat ettik. Orta banda geldik. Bu bölge kırılırsa bizim için aslında konuşulan kırk beş bin dolar bölgesi de belki çok özellikle satıcılar tarafından umursanmayabilir. Bu bölgenin üstünde direkt belki bir altmış bin dolar testi görebiliriz. Onun için benim en çok önem verdiğim, bu yola gidecek yolda en çok önem verdiğim seviye otuz iki bin otuz üç bin dolar bölgesi. Aylıkta da böyle, haftalıkta da böyle. İlk etapta buranın test edilmesini ben beklerim. Zaten son dönemde birçok kötü haber gelmeye devam etti. E, bildiğiniz gibi büyük borsalarda problemler oldu. E, bazı kötü haberler gördük. Ama buna rağmen fiyatın e, belirli bir bölgenin üstünde kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Ve Ether'in de bu noktada e, geçtiğimiz günlerde bir paylaşım yapmıştım. Piyasaya dair çok daha güzel şeyler konuşabilmemiz için Ether'de bin dokuz yüz elli iki bin dolar aralığını kırmalı. Ether'de de durum e, açıkçası daha da iyiye doğru gidiyor. Fakat artık e, burada bu direnç bölgesini çok uzun süredir konuşuyoruz. Pembe bölge bin dokuz yüz elli iki bin dolar bölgesi oldukça önemli. Çünkü Bitcoin e, eski lokal tepesini, yani Ether'de bu bölgeye e, tekabül edecek. Bu bölgeyi de alabilirsiniz ama ben genel olarak şu seviyeyi önemsiyorum. E, buradaki tepeyi en azından iki bin yirmi iki Ağustos'taki tepeyi geçebilirse e, daha görece pozitif bir e, duruma evrilebilir. iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolarları hızlı bir şekilde görebilir. Şimdi şöyle bir yorum olabilir. Bu bölge geçildikten sonra deviation hareketi gelip tekrar düşebilir mi? Aslında bu tarz e, konulara çok fazla yatırımcıların ya da daha doğrusu alsatçıların kafa yormasını ben çok mantıksız buluyorum. Herhangi bir bölge ekarte edildiğinde bu bölgede e, tekrar geri çekilme olursa ya da bu bölgede pozisyon aldıysanız kırılımla birlikte en azından ilk majör direnç bölgesine kadar eşlik edebilirsiniz trende. Tekrar destekte e, stoplu işlem açabilirsiniz en azından. O yüzden her senaryo ile ilgili A planı, B planı, C planı yapıp böyle çok paranoyak bir duruma kendimizi sokmaya gerek yok. Bu direnç bölgesi bin dokuz yüz elli iki bin dolar bölgesi bizim için kritik bir bölge. Bu bölge geçilir, geçilirse söylediğim gibi ben e, Ether'in de e, daha güzel bir e, yolculuğa çıkmış olacağını düşünüyorum. Peki Total Market Cap'te durum ne?
Total Market Cap bildiğiniz gibi kripto toplam e, piyasa değeri, yani kripto para piyasasının toplam değerini gösteriyor. Burada maalesef major direnç bölgesini geçemedik. Bizim için en kritik bölge burası. Zaten Bitcoin'de de otuz iki bin otuz üç bin dolar bölgesini tekabül eden bir bölgemiz var. E, Ether, Bitcoin ve tabii ki birçok altcoin şu anda direnç bölgesinde. İlk fitili Bitcoin ateşledi. Ether'in devam etmesi lazım ki biz e, Total Market Cap'te şu seviyeyi geçelim. Aksi takdirde e, şu anda altcoin'lerden çok büyük ralliler beklemek, yani bunu özellikle ilk ellinin, ilk kırkın dışındaki altcoin'lerin rallisiyle bu bölgeyi geçmeyi beklemek çok anlamsız. E, genellikle şöyle söyleyeyim. Eski zirve bölgeye yaklaştığında, ki ben benim tahminim sarı bölge şu anda. E, bu bölgeye yaklaştığında e, ya da en azından bu bölgeye yolculuk sırasında altcoin'ler e, çok ciddi yükselebilir. Bu bölge kırıldıktan sonra şu rallide olabilir. Ama buraya geldiğimizde de birçok yatırımcı diyecektir ki yani elimdeki altcoin bekleneni veremedi. O da çok normal çünkü e, özellikle şu aralık, şu aralığı geçmesi lazım ki iki üç aylık süreçte altcoin'ler e, işte beklenilen on x yirmi x'leri yapsın. Şu anda piyasadan açıkçası altcoin'lerden çok yüksek e, getiriler beklemek çok gerçekçi değil. Geçtiğimiz boğa sezonunda da aslında Twitter'da bunları konuşuyorduk. Ee, şöyle bir yorum yapayım arkadaşlar. iki bin yirminin sonunda, iki bin yirmi birin başında bakın bu bölgede altcoin'ler çok ciddi yükselişler gösterdi. Eski zirvemiz burasıydı. iki bin on yedi iki bin on sekizde zirvemiz burasıydı. Ve altcoin'ler şu süreçte birçok altcoin arkadaşlar bakın şu yolculukta altcoin'lerin birçoğu e, piyasayı izledi diyebilirim. Eski zirve geçtiğimizde şurada iki üç aylık süreçte e, bütün altcoin'lere sıra geldi diyebiliriz. Ve e, aslında boğanın da ekmeğini yediler bir nevi. Şu anda da benzer bir durum var. Henüz Total Market Cap direnç bölgesini geçemedi. Yani ilk majör direnç bölgesini geçemeyen bir piyasa var şu anda. Bitcoin geçti ama e, Total Market Cap geçemedi. O yüzden e, çok karaları bağlamaya gerek yok. Şu anda altcoin'lerden e, öyle çok yüksek getiriler elde etmek e, mümkün değil. Bu noktada herhangi bir soru varsa e, alabiliriz sanırım. Sonrasında e, yoksa altcoin market cap ve diğerleriyle devam edeceğim.
Devam edebiliriz hocam. Ben şimdilik bir soru gelmemiş.
Tamamdır. E, şimdi total market cap'i değerlendirdik. Arkadaşlar şöyle bir yorum da yapalım. E, üç saat önce paylaştığım bir grafik ve veri var. Zincir üstü verisi. Burada Bitcoin madencilerinin komisyon ücreti gelirlerinde bir artış söz konusu. Elbette bu tek başına anlam ifade etmiyor. Fakat Glassnode'un verisine göre Madenci e, komisyon ücreti gelirleri momentumuna göre üç aylık ortalama yıllık ortalamayı bir süre önce yukarı yönlü kırdı bu metrikte. Bunu en son gerçekleştirdiğinde olanlara bakalım. E, iki bin on beş yılına geçiyoruz. iki bin on beş yılında bakın doksan günlük ortalama üç yüz altmış beş günlük ortalamayı, yani doksan günlük kırmızı, üç yüz altmış beş günlük de mavi, doksan üç yüz altmış beşi yukarı kırdığında bir e, özellikle dipten çıkış görüyoruz bu bölgede. Bakın fiyat da gri. E, burada bir dipten çıkış görüyoruz. Sonrasında tekrar bölge hareket ettikten sonra bir ikinci dibini yaptıktan sonra e, yavaş yavaş boğa sezonunu açıyor. Yani bu önemli bir gelişme. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında gördüğünüz gibi tekrar bu kesişim gerçekleştiğinde burada biz e, bakın tam şu bölgeyi görecek olursak, evet, e, tam olarak üç bin dokuz yüz dört bin dolar seviyesinde burada Bitcoin'in trendini kırdığı dönem e, burada gerçekleşiyor bu olay ve tekrar e, on dört bine kadar bir e, hareket geliyor. Boğa sezonu demiyorum ama bir e, hareketlilik geliyor. Ciddi bir yukarı yönlü hareket geliyor. Aynı şekilde iki bin yirmi yılının e, Nisan aylarına sanırım tekabül ediyor. E, tekrar Bitcoin burada çöküş halinden sonra burada bir pozitif kesişim, doksan günlük üç yüz altmış beş günlüğü pozitif e, yukarı yönlü kırdıktan sonra boğa sezonu başlıyor. Şu anda da arkadaşlar aslında şöyle söyleyeyim, bakın bu ayı sezonunda ilk defa yukarı kestiğinde burada bir hareket gelmiş. Fakat iki bin on beşe benzeyen bir şekilde e, tekrar fiyatın yeni bir dip yaptığını görüyoruz. Fakat burada e, bu kesişim aşağı yönlü çok derinleşmeden tekrar üstüne çıkıyor. Yani doksan günlük üç yüz altmış beş günün tekrar üstüne çıkıyor ve üstünde kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve yirmi beş bin doları kırıyoruz. Yani e, geçtiğimiz yayınlarda ya da ben YouTube kanalımda da anlattığım bazı detaylar var. Telegram kanalımda da anlattığım bazı detaylar var. Birçok metrik, birçok veri iki bin on beş ile iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını e, bu döngüyle bu döngüyü birbirine benzetmemiz için e, yeterli diye düşünüyorum. Şu anda bir önceki ay sezonundan ziyade bence iki bin on beş iki bin on altıya daha çok benzediğimizi söyleyebilirim. E, Total Market Cap'i inceledik. Şimdi Bitcoin dominasyonuyla devam edelim. Bitcoin dominasyonunda e, geçtiğimiz yayını aylık Bollinger incelemesiyle kapatmıştık. Şu an haftalıkla başlayalım. Haftalıkta direnç bölgemizden e, R T'de çok ciddi bir geri çekilme şu anda söz konusu değil. E, R S I'nin özellikle aşırı alım bölgesinden e, aşağı kırdığını görüyoruz. Bu noktada altcoin'lere yavaş yavaş e, para girişi sağlanabilir. Peki buradaki düşüş nereye kadar sürebilir? Açıkçası şöyle bir yorum yapalım. E, kırk altı ve kırk dört bölgeleri önemli. E, benim için e, bu noktada Ether Bitcoin'in de güçlendiğini düşünürsek Bitcoin dominasyonunda kırk sekizin kırılması için arkadaşlar aslında e, gerekecek senaryo şu olabilir. Bitcoin'in yirmi sekiz yirmi dokuz bini kırması değil de otuz iki otuz üç bini kırması lazım ki e, açıkçası bu bölgeyi ciddi anlamda kırıp elli iki elli üçe kendini taşısın. Şu anda e, Ether Bitcoin'in de açıkçası e, beklenenden belki bir tık önce Ether Bitcoin paritesinin de hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bakın burada kırdığı diagonali şu anda direnç anlamında test ediyor. Çok uzun bir süredir. Bakın Ether Bitcoin grafiğimizde e, trendi taşıyan bir burada e, diagonal vardı. Bu bölge aşağı kırıldı. Şu an direnç anlamında test ediyor. Bitcoin'in otuz iki bin otuz üç bin dolar e, potansiyel böyle bir senaryo olursa tekrar Ether Bitcoin'in aşağı geleceğini ama tekrar e, sonrasında ciddi bir yukarı ivme kazanacağını düşünüyorum. Genel olarak aslında Bitcoin ve Ether arasındaki hareketi e, basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir süre sonra Ether Bitcoin'den beklentim benim e, bu bölge veya bu bölgenin üstünde bir dip yapmasıyla birlikte tekrar yukarı yönlü hareketine başlaması. Şimdi şöyle bir yorum yapabiliriz. E, bu ayı sezonunda Ether Bitcoin'in çok ciddi ezilmediğini, hatta yatayda kaldığını görüyoruz. E, açıkçası bu altcoin'lerin geleceği için bence çok e, pozitif bir gelişme. Yani B N B'de de böyle olmuştu. Başka kripto paralarda da böyle olmuştu. Birçok kripto para Bitcoin bazlı e, çok ciddi değer kaybetmedi. E, X R P tabii ki buna örnek olamaz. E, ama ilk onda, ilk yirmide çok fazla kripto para beklenenden daha iyi performans sergiledi. O yüzden hani gelecekte böyle alt sezon e, olmayacak diyenleri görüyorum. Hani regülasyonlarla birlikte ben bunun e, tam tersini düşünüyorum. Tekrar altcoin'lerin çok ciddi yükseleceğini düşünüyorum. Ama öncelikle söylediğim gibi arkadaşlar, bakın Total Market Cap'te biz e, şu dönemi, özellikle e, şu dönemin içinde bir akümüle olmamız lazım. Yani sarı bölgeye gelmemiz lazım. E, bu bölgeyi kırdıktan sonra ben altcoin'in hareketleneceğini düşünüyorum. Burada bir e, konsolidasyon bölgesi var ama henüz bir kırılım yok. E, altcoin incelemelere geçebiliriz. E, kısa bir şekilde varsa istek, yoksa ben birkaç e, altcoin'e bakacağım. <clears throat> Var mıdır sorumuz?
Hocam Chiliz mainnet'i var ama bu grafik anlamında değil. Genel olarak mainnet sorulmuş ama belki bakabiliriz. Ya da önce sizin arzu ettiğiniz Hmm.
Mainnet, mainnet sorulmuş, tam anlamadım.
Ee, hocam AVAX, AVAX'a bakalım hocam. AVAX üstünden ilerleyelim. Ondan sonra Dot'a bakalım, Sol'e bakalım, Doge'a bakalım, sonra bitirelim.
<laughs> Tamam. Ee, AVAX'ta şimdi yayınlarda sürekli konuştuğumuz AVAX. Aslında e, bu yayınları izleyip AVAX'ı trade etseydiniz son dönemde e, bence çok e, güzel getiriler elde edebilirdiniz. Şu anda AVAX'ın tekrar destek bölgesine e, fitil attıktan sonra tekrar yukarı yönlü hareketine başladığını görüyoruz. E, lacivert bölgeyi hedefleyeceğini düşünüyorum. E, bu yine de açıkçası biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. Bitcoin bir ileri bir geri kendine atıyor ama AVAX'ın şu anda açıkçası pozitif bir e, hamle içinde olduğunu söyleyebilirim. Peki önemli bölge neresi sayılabilir? on yedi on yedi buçuk dolar bölgesi destek olmasını isteyeceğimiz ara bölge. Onun dışında arkadaşlar pembe ve lacivert bölge işlemeye devam edebiliriz. Bakın AVAX'ın e, nereden buraya yüz elli dolardan buraya geldiğini görüyoruz. Bu ürünün ralliye başlaması için arkadaşlar şu aralığı doldurması lazım. Uzun bir süre daha bunu doldurması lazım önümüzdeki aylarda. Yani ben burada çok kısır bir e, tartışmaya girebilirim. Buraya mı gelecek, buradan mı sekecek, tekrar şuraya fitil mi atacak ama bunları boş verin. Şu anda birçoğunuzun aslında alt sezon beklediğinizi biliyorum. Şu anda altcoin'lerde uzun bir süredir istediğimiz, e, bakın bu bölge aslında distribution bölgesi olarak e, anılabilir. E, böyle adlandıranlar olacaktır. Şu anda da aslında tabii ki bu bölgeyi daha henüz yukarı kırmadık ama bu bölgede arkadaşlar potansiyel bir akümülasyon bölgesi. Özellikle şu bölgeye tekrar bir temas gelirse ve tekrar bir geri çekilme gelirse e, biz belki bunu iki bin yirmi üç Haziran ayında net bir şekilde bunun potansiyel bir akümülasyon bölgesi olduğunu göreceğiz. Böyle kurulumlar olmadan da maalesef alt sezon gelmiyor. E, bir açıp baktığınızda geçtiğimiz dönemde mesela Q iki'ma Neo'ya bir bakın. iki yıl, iki buçuk yıl akümülasyon olmuş. Bitcoin defalarca kez yukarı yönlü hareket yaptı yani o dönemde. Ama altcoin'ler sadece böyle küçük küçük işlenip e, yataya bağlamıştı. Şu anda da AVAX'ta da bir benzer durum var. E, gelecek açısından ben bunu pozitif yorumluyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, genel olarak şuradaki bir kama oluşumu mevcuttu. Bu yukarı kırdıktan sonra artık turkuaz e, bölge ve pembe bölge arasında e, büyük resimde akümüle olmasını bekleyeceğiz. E, bu bölgeyi kırdıktan sonra zaten şöyle söyleyeyim, yani otuz dolar kırıldıktan sonra direkt altmış dolara kadar bir e, rally mümkün. Ama e, Total Market Cap'te dediğim e, bölgeye yaklaşmamız lazım. Ve piyasada e, açıkçası çok fazla altcoin olduğu için beklenen alt sezon arkadaşlar öyle hemen gelecek gibi e, görünmüyor. Zaten işin matematiği de buna e, çok uymuyor diyebilirim. AVAX'ta durumumuz bu.
E, D O T'ta da benzer bir durum var. Arkadaşlar bakın çok ciddi bir düşüş görmüştük. Bunu zaten konuştuk. Bu kırıldı. E, henüz akümülasyon bölgesinde. AVAX'tan çok bir farkı yok. E, burada lokal tepe yedi buçuk sekiz dolar. sekiz dolar geçilmeden zaten e, çok önemli bir hareketin olması mümkün değil. Ve aynı zamanda dokuz buçuk on dolar. Açıkçası e, altcoin'leri şu an yorumlamak o kadar e, sıkıcı geliyor ki. Çünkü belirli bir bölgeyi sıkıştı. Ben de hani sizleri e, çok fazla heyecanlandıracak şeyler söylemek istemiyorum. E, bunun sebebi kısa vadede çok büyük bir alt sezon olmayacağına e, inanmamdan. E, açıkçası sebeplerini de haftalardır burada, aylardır açıklıyorum. E, gidişatı genel olarak böyle. E, D O T'ta da durum aslında akümülasyona bir evrilme söz konusu. Bakın Bitcoin'de arkadaşlar, biz Bitcoin'de ben buraya yazmışım iki yüz altmış altı gün akümüle olmuşuz. otuz sekiz hafta. Yani Bitcoin'in bile bu kadar akümülasyon e, sürecine as-, aslında sadık kaldığını, bu bölgede uzun süre konsolide olduğunu görüyoruz. Altcoin'lerde de bunun olması oldukça e, normal. Hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar, işin psikolojik tarafını. Bitcoin konsolide olursa, olurken, akümüle olurken çok ciddi e, kötü haberler gelmeye devam ediyordu. İnsanlar yeni bir dip görüleceğini düşünüyordu. Fakat o dip gelmedi. Altcoin'lerde de önümüzdeki süreç, bakın AVAX'ı tekrar açtım. Şu anda önümüzdeki dört beş ay içinde büyük ihtimalle piyasalarla ilgili küresel gelişmelerde özellikle biz e, oldukça kötü şeyler göreceğiz. Biz şimdi altcoin'lerde buna bakmamız gereken nokta, yeni bir dip gördü mü? Bu akümülasyon bölgesini aşağı kırdı ya da kırmadı. E, buna bakacağız. Bundan sonra ayakta kalan altcoin'ler, bu konsolide olduğu bölgeyi ihlal etmeyen altcoin'ler arkadaşlar eski zirvesine yaklaşır. En azından e, yaklaşır diyeyim. E, belki şu bölgelerin içinde bir e, tepe aranabilir. AVAX özelinde söylemiyorum. E, geliştirmelerine bağlı, trende ayak uydurmasına bağlı e, açıklayacağı açıkçası e, partnerliklere vesaire de bağlı. AVAX özelinde söylemiyorum bunu. O gün geldiğinde zaten daha detaylı konuşuruz. Solana e, solda açıkçası biraz daha çirkin bir görüntü var arkadaşlar. Yani burada bir akümülasyon evresi şu anda e, görmek pek mümkün değil. Kademeli bir düşüş var. Bunun tekrar nasıl ayağa kalkacağı konusu da sıkıntılı. Yani e, bu üründe şöyle bir yorum yapayım. Eski destek bölgesini direnç bölgesi haline getiren ve asla geçemeyen, bakın iki kere iki farklı dönemde deniyor. Hatta bu bölgede e, bu dönemde defalarca kez deniyor. Düşüş geliyor destek üstünde ama cılız. E, tekrar bu bölgeye yaklaşamayan. E, o yüzden solda mesela tekrar e, şu bölgelere bir yaklaşma hali mümkün olabilir. E, ben mor bölge geçilmeden açıkçası şu alanı, mesela mor bölge geçilirse şu alanı trade edebiliriz.
Bu range'i, bu aralığı trade edebiliriz ama e, ben bu bölgenin üstüne yerleşmeden e, tekrar bakın AVAX ve D O T'tan farklı solda başka bir şey söylüyorum. Yani AVAX ve D O T daha güçlü gözükürken SOL çok güçlü gözükmüyor. O yüzden ben burada alım yapmak için çok aceleci davranmam. Biraz da aslında cimri olurum e, ki portföyü çok eritmeyeyim. Zaten çok düştü ama e, tabii ki olabildiğince daha güvenli yerlerden almak daha mantıklı gibi duruyor. E, genel olarak altcoin'lerde durum bu. Son olarak Doge'a bakalım. Evet. Doge'da da güzel bir hareket geldi. Peki bu e, bizim için trendin değiştiği anlamına geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Hala çok uzun bir süredir olduğu gibi pembe bölgenin altında. Şöyle bir bakalım. Ee, kanal kırıldı. Turkuaz direnç geldi. Kırmızı bölgeyle bakın sürekli pembe bölge arasında. Kırmızı bölge ile pembe bölge arasında hareket etmeyi sürdürüyor. Akümülasyon bölgesi olarak adlandırabiliriz. Çok geniş bir akümülasyon bölgesi ama e, gördüğünüz gibi beyaz ve pembe bölge arasında ne kadar süre dalgalanmış? Neredeyse bir yıl. Neredeyse bir yıldır bu bölgenin içinde hareket ediyor. E, Doge'un boğası geldi diyemeyiz arkadaşlar. Yani on iki sent geçilmeden, on iki sent zaten geçildikten sonra da e, ne kadar etkili bir e, boğası gelebilir? E, o da meçhul. Şöyle söyleyeyim. Kripto para piyasası topluca bir alt sezona girdiğinde e, Doge bir dolara yaklaşabilir mi? Evet, ama şu anda Doge'un e, bu bölgeyi geçip tekrar böyle bir dolara tek başına gitmesi çok e, mantıklı gelmiyor bana. Çünkü burada güzel ataklar var ama trendi kırdığını söylememiz maalesef mümkün değil. Burada sadece trade edilebilen bir alan oluşmuş. E, bunu değerlendirirseniz bu üç kritik seviye arasında e, trade edebilirsiniz diyelim.
Ekleyeceğiniz bir şey kaldı mı Berke Hocam?
E, ekleyeceğimiz şu anda e, bir gelişme yok. Bildiğiniz gibi Ethereum'da Shapella güncellemesi var sanırım. E, önümüzdeki hafta içi olacak. Ether e, direncini kırarsa piyasa daha iyi e, koşullarda hareket edecektir diye düşünüyorum. Ether kırmadan da ben e, genel olarak piyasanın bu tatsız hareketine kısa bir süre daha devam etmesini beklerim. En azından Fed'e kadar.
Yine de aslında çok güzel yerde şu an bütün e, pariteler. Çünkü ilk yayına başladığımız zamanlarda biz neredeyse artık bu dönemin dip noktasındaydık.
Evet.
Ora, tam oralardaydık.
Şuradaydık, evet.
Evet, hani oranın kırılımını falan bekliyorduk.
Evet.
Hani neredeyse on iki bin dolar falan yükselmiş e, durumda Bitcoin. Hani piyasalar da ona göre reaksiyon verdi. Yine ilk başladığımız zamanlara göre çok iyi seviyede olduğumuzu düşünüyorum ama belki daha da iyi seviyede oluruz zamanla, bakalım.
Hı hı.
Bu bölgeyi adım adım aslında iyi işledik. Yani buradaki kırılımı bekliyorduk. Direnç bölgesi, bu bölgeyi akümülasyon bölgesi olarak adlandırdık. Güzeldi. Ee, hafta hafta böyle devam edeceğiz adım adım. Ee, katılanların aslında güzel şeyler kazanacağını düşünüyorum ben de. Ee, bilgi anlamında da tabii ki altcoin'leri de yorumlamaya devam edeceğiz.
Evet. Ee, ekleyeceğiniz bir şey yoksa ve soru da yoksa sanırım bir tane soru var. Tamam, sorulara bakabilir. Tabii ki bakarız. Sorular. E, dYdX üzerinde listeli olmayan tokenlere bakmıyoruz. Link U S D T. Link'e bakabilir miyiz bir Berke Hocam?
Link. Bakalım grafik yani <laughs> yani linkteki akümülasyon başka bir yerde yok. Ee, ben bunun paylaşımlarını bir süredir yapıyorum. Şimdi e, linkle ilgili şöyle bir yorumda bulunayım. Genel olarak e, herhangi bir bölgede konsolide olduğunda herhangi bir ürün, bakın konsolidasyon nedir arkadaşlar? E, yatay hareket diyelim. Yatay hareket e, yukarı yönlü kırıldığında buna biz akümülasyon evresi diyebiliriz. Fakat e, bu diyelim ki e, burada bir e, özellikle boğa sezonu geldi. Yatay bir hareket var. Aşağı kırdıysa bunu da e, distribution, dağıtım evresi diyebiliriz. Şimdi burada e, link özelinde şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir düşüş var. Yatay hareket var. Buna e, tekrar redistribution, yani yeniden dağıtım e, süreci e, olarak adlandıranlar olacaktır ki bu negatif anlama geliyor. Böyle özetleyelim. Böyle adlandıranlar olacaktır. Ama benim burada di-, özellikle e, şöyle bir yorum yapayım. En çok dikkat ettiğim nokta şudur arkadaşlar. Bu konsolide olduğu, yatay hareket ettiği bölge tarih aralığına bakalım. Ne kadar süredir bu bölgede hareket ediyor? yüz on çubuk üç yüz otuz gün yaklaşık. Peki düşüş ne kadar sürmüş? Şu, şu dönemden de alabiliriz. Bakın arkadaşlar iki yüz kırk sekiz gün düşüş gelmiş yaklaşık. E, hatta bunu iki bin yirmi iki Mayıs, iki bin yirmi bir Kasım pardon daha doğrusu. Yani böyle alsak yüz seksen gün arkadaşlar. Şöyle bir yorum yapalım. Yani yüz seksen gün düşen bir ürünün üç yüz otuz gün, e, redistribution'ını beklemek bana çok mantıklı gelmiyor. O yüzden ben bu bölgeyi akümülasyon bölgesi olarak adlandıracağımızı ileride düşünüyorum. Ama bunun için öncelikle dokuz buçuk doların geçilmesi lazım. E, şu anda, e, yüz seksen gün düşen bir ürünün üç yüz otuz gündür yatay olduğunu görüyorum. Özellikle ve, e, pozitif bir hareket gelebilir. İlk etapta dokuz buçuk dolara kadar bir, e, al-sat fırsatı olabilir ama ben bu bölge kırıldıktan sonra, e, özellikle iyi hareketin, iyi bir hareketin geleceğini düşünüyorum. E, linkte de, e, farklı birkaç noktaya değindik. Güzel oldu.
Güzel oldu hocam. Bakalım başka soru var mı? Linkten başka yok sanırım hocam. Bitirebiliriz bu haftalık.
Tamamdır. E, katılanlara teşekkür edelim. Önümüzdeki e, yayında tekrar e, görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın diyelim.
Herkese çok teşekkürler tekrardan. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.